Merhabalar arkadaşlar. GÖKKUŞAĞI TV, ben Emine. Bugün size balkondaki çiçeklerimi görüntüleyeceğim. Peperomya'dan başlayalım. Şöyle hemen telgraf çiçeğine geçelim. Telgraf çiçeği, damat pijaması ve kara sevdada denilmekte. Ve burada beyaz açan bir yılbaşım var. Tabii onlar daha açmadılar. Bu da çoban kavurgası deniliyor. Çoban kavurgası. Bu çiçeklerini açtı, bitirdi. Ve şöyle sedumlarım var, sukulentlerim. Şöyle bir sedumum var. Şöyle Paragua sedum türü. Adı Paragua sanırım. Şöyle. Tabii bunların düşen yapraklarını soktum. Öyle büyüdüler. Bu da kulak otu denilen bir sukulent. Şöyle. Evet. Evet buna da şuradan geçmeyeyim hemen. Şu güzelliği bir görüntüleyeyim. Bu bitmeye başlamış. Harika çiçekler açtı. Bu leş çiçeği deniyor. Diğer ismini araştırmadım. Vardır tabii ki bunun latincesi falan. Böyle. Çok güzel. O kadar güzel ki bu bir sanat eseri arkadaşlar. Tomurcukları da var, daha açacaklar bak. Bakın bakın, çok tatlı, çok. Daha açmaya devam edecekler. Yeni açmaya başladılar. Bu da yine bir Paragua türü sukulent. Bu farklı yaprakları. Ondan daha farklı. Şöyle bir yaprağı düşüyor. Şöyle koyuyorum, çıkıyorlar. Hatta şöyle hemen yaprakları düştüğü zaman atmaya kıyamıyorum. Şuraya koydum, yine çıktılar. Yılbaşı, bunlar yılbaşı yapraklarıydı. Hemen kötü olanları oralara alıp sokuyorum. Bak tutmuşlar tekrar. Bunlar başka renk, farklı farklı renkler. İnşallah onları büyütebilirim. Evet, bu da palmiye denilen bir sukulent. Palmiye galiba. Evet, öyle bir şey olmalı.
Bunlar çiçeklerini açmadılar daha. Çok güzel çiçekler açıyor bunlar. Sarı. Açtığı zaman tekrar görüntüleyeceğim arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim ben. Ev çiçeği ya da balkon çiçeği yapmayı vazgeçmiştim. Geçen yıl evde kalmadığım için hepsi dondular. Eve aldığım halde onları evde dondular. Onun için daha yapmamaya karar verdim. Bunlar donmayanlar, donmayanları yine tabii atamazsın. Böyle seviyorum bunları da. Sardunyalarımı da şöyle, dondan kurtulan sardunyalarımı da şöyle göstereyim. Hatta şu çok güzeldi bu doğal tür bir sardunya aslında. Çok büyüktü, güzeldi. Bunu benim torunum balkondan aşağıya atmış. Onu bütün kırılmıştı. Ben kırılan dallarını hep yeniden soktum böyle ayrı ayrı. Bakın hepsi ayrıdır bunların. Böyle bak tomurcukları var yine. Hepsi tuttular. Tekrar yerine konumlandırdığım dallar tekrar orada tuttular. İnşallah büyüyecekler böyle. Hemen hızlıca geçeyim. Evet, şöyle sardunya. Bakamama rağmen evde değilim. Ben hafta sonları geliyorum genelde. Evde olmadığım halde yine de güzeller. Seviyorum onları. Çok seviyorum onları. Onlar canlarım benim. Evet, sakız sardunyam bu da. Uy, çok tatlışlar ya. Nasıl sevmem. Ceylan gözüm bak tomurcukta. Açmış yapraklarını dökmüş, çiçeklerini dökmüşler. Bunlar yeniden tomurcuğa girmişler. Henüz daha açmadılar ama sakız sardunyam çok tatlış. Çok güzel arkadaşlar. Özellikle çiçekleri seven çiçek aşığı arkadaşlar. Kuruyanları da şöyle kopartalım ki tekrar yerine yenileri gelsin. Bunlar balkondaydı. Masanın üstüne aldım çiçek görsün diye. Balkonum biraz gölge oldu. Almışken de böyle görüntüleyeyim dedim ve aloe vera. O kadar arttılar ki saksıları doldurdular böyle. Ama onları şu an ayırmaya saksı saksı vaktim yok. İnşallah ne zaman vaktim olursa ayrı saksılara alacağım onları da. Oy oy oy. Şöyle bir güzellik var burada. Bakar mısınız? Çiçek dostlarım.
Çiçek dostlarım, arkadaşlarım, bakın, bakın bundaki güzelliğe. Aşkın gözyaşı bu. Ve pembe tomurcuk verenler. Böyle yapraklarında tomurcuklar oluyor. Onlar damlıyor diplerine. Damlayanlar tekrar büyüyüp böyle, bak size göstereyim dibinde. Şöyle şimdi bak, damlayanlar büyümüşler böyle. Tekrar olacaklar. Ha, buraya da bir paragua yaprağı koymuşum. Bu da büyümüş. Bak, bakar mısınız, bakar mısınız, bakar mısınız arkadaşlar? Bir dal sokmuşum, kırılmış. Başka tür bir aşkın gözyaşı koymuşum. O da büyümüş burada. İşte böyle arkadaşlar. Şuraya da bu kurumuştu, bir dalı vardı. Şunu konumlandırdım. O da bitmiş orada. Ayrı saksıya <laughs> alınacak. O da sukulent kaktüs türlerinden. Evet, bu da bir kulak otu. Tabii başka isimleri de vardır bunların. Şöyle şunları da bir görüntüleyeyim. Bu bir yılbaşı türü, kırmızı açıyor. Böyle kurudu bu. Bir dalını ben böyle tutturmaya çalıştım. İnşallah büyür diye gidip gelip gözüne bakıyorum. Çok güzel bir çiçek açıyor bu. Bu da aynı şekilde yine bir yaprağını kurtarabildim, buraya koydum. O da büyüyecek inşallah. Böyle işte düşen damlacıkları saksılara attığım için böyle aşkın gözyaşları da buralarda çıkmaya devam ediyor. Bu senelerdir hibrit türü olduğu için herhalde senelerdir böyle duruyor. Ne büyüyor ne kuruyor. Ben de orada tutuyorum onu. Ne zaman coşar bakalım. Evet arkadaşlar. Bu da kırılmış. Rüzgardan kırılmıştı. Bunu buraya konumlandırdım. Tutmuş. Telgraf çiçeğim. Onu da ayrı bir saksıya koyarım inşallah. Evet işte diyorum ya, damlacıklarından tutanlar bunlar. Aşkın gözyaşları. Hatta kışın sonbaharda ben bunun sürekli damlacıklarını alıp böyle böyle alıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere saksıya koyuyorum. Oradan çıkıyor. Geçen sonbaharda öyle yapmıştım şunları. Saksıya atmışım tohumlarını. Kışın bu kurumuş, donmuş şeyle büyük ağaçtı böyle donmuş. Ben onu attım. Donan çiçeğini, kökünü attım. Ve sonbaharda attığım damlacıklar böyle çıktı. Hepsi çıktı böyle aşkın gözyaşı doldu saksıda. Hepsi ayrı ayrı alınsa buradan kaç saksı çıkar arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 de bunda var. 10 tane saksı çıkar bunlardan. Aşkın gözyaşları bunlar da işte. İşte böyle arkadaşlar. Şöyle bir genel olarak onları alayım.
Evet, bunları sizin için görüntülemek istedim. Çiçek sevenlerle paylaşmak çok güzel. Böyle işte arkadaşlar. Buradaki küpelimi de çekmeden geçmeyeyim. Arkadaşlar şurada bir güzellik var. Şöyle açtı, döktü, tekrar tomurcuğa doldu. Bu yüksekte olduğu için asılı, ona asılı olduğu için aşağı indiremedim. Böyle çekeyim dedim. Böyle bir güzellikte küpeli çiçeğim burada var. İşte böyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Düzce'den selam söylüyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Sevgiler ve saygılar gönderiyorum.